Arkadaşlar merhabalar. Java derslerinde bugün ee, daha önce görmüş olduğumuz aritmetik operatörleri konusuyla alakalı e, practice dersi yapacağız arkadaşlar. İki tane örnek hazırladım. Onlarla konuyu pekiştirmeye çalışacağız arkadaşlar. E, ilk örneğimiz şu şekilde. E, bize bir dikdörtgenin kenar uzunlukları verilmiş. beş ve üç arkadaşlar bunlar. Bu dikdörtgenin alanını ve çevresini hesaplayan Java kodunu bizden yazılmasını istiyor arkadaşlar. Örnek çıktı da arkadaşlar şu şekilde olmasını istemiş. Dikdörtgenin çevresi, dikdörtgenin alanı ve karşısında arkadaşlar değerleri yazacak şekilde konsolda e, yazılı olaraktan göstermemizi bizden istemiş arkadaşlar. Gelin öncelikle main metodumuzu oluşturalım. Şimdi iki tane integer variable oluşturuyorum arkadaşlar. İlkine a diyorum. Değerine beş dedim. İkincisine ise arkadaşlar b dedim. Onun da değerine üç dedim arkadaşlar. Dikdörtgenimin kenar uzunluklarını burada belirledim arkadaşlar. Ee, bir tanesi beş, bir tanesi üç arkadaşlar. Şimdi e, integer dikdörtgenin çevresi diyorum. Çevresi neydi arkadaşlar? Ee, uzun ve kısa kenarın toplamının iki katıydı arkadaşlar. Yani tüm kenarların toplamı olarak da düşünebiliriz. Bakın iki çarpı, bu da çarpma operatörünü kullanıyorum. Aralarını biraz açıyorum anlaşılır olsun diye. Bakın A toplama operatörü ve B'yi kullandım arkadaşlar. Ve kapattım. Bu şekilde dikdörtgenimin çevresini hesaplamış oldum arkadaşlar. Hemen bir alt satıra iniyorum. Integer dik dörtgen, şöyle dikdörtgenin alanı dedim arkadaşlar. O da kısa ve uzun kenarının çarpımı dikdörtgenin alanını veriyor arkadaşlar. A, yine bu çarpma operatörünü kullanıyorum. B diyorum arkadaşlar. Dikdörtgenimin e, alanını bulmuş oldum arkadaşlar. Buradaki yapmış olduğum iki işlemle. Şimdi sırada bunu konsola yazdırma işlemi var arkadaşlar. System out println'i kullanıyorum. Bakın çift tırnakları açtım. Direkt şurayı kopyalıyorum arkadaşlar. C T R L C yaptım. Hemen getirdim, içine yapıştırdım arkadaşlar. Bakın şurada bir boşluk var. Bu boşluğu şurada veriyorum. Burada boşluk vermesem de olur arkadaşlar ama kod okunabilirliğini artırmak için buralarda aralarında boşluk e, yazıyorum ki daha iyi anlayasınız diye. Ve ileride ben bakmak istedim daha net okuyabileyim. Onun için arkadaşlar böyle daha kod okunabilirliğini artırması için aralarında boşluk vermek istifadeli oluyor. C T R L D ile arkadaşlar bir satırı aynı satırı aşağı kopyaladım. Hemen şu alan ifadesini kopyalıyorum arkadaşlar. C T R L C ile C T R L V ile buraya yapıştırdım arkadaşlar. Bu işlemler sizi hızlandırır arkadaşlar. Onun için böyle kısa yolları göstererekten yapıyorum. Tek tek yazmaktansa. Şimdi bu şekilde hemen şu e, Alanı hesaplamıştım. Dikdörtgenin alanı ismindeki integer variable'a atamıştım arkadaşlar. Onu aldım, direkt getirdim buraya, e, yapıştırdım. Bu şekilde konsolda gösterebileceğimi düşünüyorum. Gelin arkadaşlar bir yazdıralım. Sonucu görelim beraber. Run işlemini gerçekleştirdim. Bakın arkadaşlar, dikdörtgenin çevresi on altı, on beş, hatta şu konsolu şöyle aşağı alayım ben. Şuraya. Bakın bu şekilde örnek çıktıya uygun şekilde gerçeklemiş oldum arkadaşlar. Şuradan kalemimi alıyorum. Dikdörtgenimi oluşturdum. Karşılıklı kenarlar birbirine eşitti arkadaşlar zaten. Şuna B kenarı diyorum. Şuna ise A kenarı diyorum. Çevresi aslında tüm kenarların toplamıdır. Ama karşılıklı olduğu için iki A iki B şeklinde. E, A beş B üç arkadaşlar. sekiz, iki ile çarpıyorum on altı. Sonucu getirdim arkadaşlar. Dikdörtgenin çevresi variable'ına assign ettim. Alan ise arkadaşlar iki kenarın çarpımı. beş çarpı üç on beş arkadaşlar. Onu da getirdim. Buradaki dikdörtgenin alanı olan ismindeki integer variable'a assign ettim. Bu şekilde system out println'le buralara on altıyı on beşi direkt getirmiş oluyorum zaten. Konsolda da arkadaşlar çıktığımızı bu şekilde görüyoruz arkadaşlar. Bu sorumuz bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim beraber. Şimdi konsolumu kapatıyorum. Bu tarz pratiklerle arkadaşlar ee, kodlar yazmaktaki alışkanlığımızı, pratikliğimizi geliştirmiş oluyoruz. Algoritma, e, nasıl söyleyeyim, e, algoritma bakış açımızı da geliştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Onu da ifade ediyorum. İkinci soruya geçiyorum arkadaşlar. Sorumuz şu şekilde. Birin çarpım tablosunu konsola yazdırılmasını bizden istiyor arkadaşlar. Bu işlemi yaparken de artırma operatörünü kullanmamızı bizden istemiş arkadaşlar. Gelin public static void method, e, void main'la main metodumu oluşturdum. Bakın integer e, a diyorum. Buna direkt şey oluşturuyorum arkadaşlar. Şuradaki hangi çarpım tablosu, birin çarpım tablosu oluşturacağım için buraya A'ya onu atadım. B'ye de arkadaşlar başlangıç noktasını atıyorum. Yani bir diyorum. O da birden başlayacak. iki, üç diye devam edecek arkadaşlar. Şimdi system out println yapıyorum arkadaşlar. Şimdi çıktı bu şekilde olmasını istiyor bizden. A'yı yazdım şuraya. Şuraya değil. A'yı buraya yazdım arkadaşlar. A dedim.
Pardon, o e, integer olduğu için string içinde değil, şu şekilde yazacağım. Şurada e, bir boşluk bırakıp çarpı olmasını istiyorlar. Bakın isteniyor. Boşluk bıraktım. Çarpıyı koydum. Boşluk bıraktım arkadaşlar. Artı B diyorum arkadaşlar buraya. Şu başlangıç değerimi aldım. Bakın arkadaşlar, burada da bir boşluk eşittir bir boşluk olması istenmiş. Boşluk eşittir boşluğu koydum arkadaşlar. Artı dedim. Burada arkadaşlar ben işte artırma operatörünü tam burada kullanacağım. B artı artı diyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde ilk satırı oluşturmuş oldum. Şimdi C T R L D ile bir altı aldım arkadaşlar bunu. Şimdi burası şöyle oldu. Bakın bir yazdırayım bunu, görelim. Ondan sonra nasıl yapacağımızı anlatayım arkadaşlar size. Bakın şimdi bir önceki derste görmüştük. Söylemiştim kafanız karışmış olabilir diye. Bakın kalemimi alıyorum. Geldim şimdi buraya. Şimdi A değerim kaç arkadaşlar? bir değil mi? biri yazdı. Çarpıyı koydu. B değerim kaç? O da bir. biri koydu. Geldi arkadaşlar. Şimdi şurada biri koydu. Assign etti. Daha sonra artı artıyı gördü arkadaşlar. Dedi ki B'nin değerini bir artır. B'nin değerini bir artırdı. Şimdi iki. Ama burada konsol arkadaşlar bir yazmış oldu. Hani atama işlemini de hemen atıyordu ya. Aynı burada da direkt konsola bir yazdırmış oldu arkadaşlar. Daha sonra artırma işlemini yaptı. Değerim şu an burada iki. Şimdi geliyorum buraya arkadaşlar. A değeri bir. Çarpıyı koydum. B değerim kaçtı yukarıda en son? iki idi. Bakın geldim ikiyi koydum. Eşittir dedim. Hemen buraya ikiyi yazdırdım. Ve artı artıyı gördüm. Dedim ki B'nin değerini bir artır diyor bana. Hemen bir artırdım arkadaşlar. Update olarak üç yaptım. Bakın bu şekilde konsola yazdırılıyor. Şimdi burayı bir temizleyeyim. Tekrar mouse'umu aldım. Bakın üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın dokuza kadar yazdırmasını bekliyorum. Çalıştırıyorum. Şöyle konsolumu da şuraya çekeyim. Bakın arkadaşlar bu şekilde yazdırdık. Görüyor musunuz? Şu kalemi alayım yine. bir iki yerini bahsedeyim. En son burada ikide kalmıştık değil mi? Şurası iki idi. Şurada bir artırmıştı. Son değerini üç yapmış. Tekrar geldi buraya arkadaşlar. bir çarpı üçü yazdı. Geldi buraya arkadaşlar. Önce B'yi gördü. Hemen konsola yazdırdı. üç olarak. Daha sonra artı artı operatörünü gördü. Dedi ki ben bunu bir artırmam lazım. B'nin değerini update etmem lazım. O zaman bir artırıyorum dört. Ama konsola B'yi üç olarak yazdırdım. Aynı şekilde yine tekrar tekrar ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Bir variable'a assign derken de direkt değeri atayıp daha sonra artırma işlemini gerçekleştiriyorduk. Konsola yazdırma işlemi de aynı mantık geçerli. Önce konsola yazdırıyoruz. Daha sonra Bir artırıyoruz arkadaşlar. Bakın buraya da geldi. A'nın değeri hiç değişmiyor. B en son dört olmuştu. dörtü yazdırdı. Geldi arkadaşlar. Konsolda dört yazdı. Daha sonra burayı bir artırdı arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi bunu bir siliyorum arkadaşlar. Mouse'umu aldım. Konsolumu kapattım arkadaşlar. Bu soru bu kadar ama diğer çarpım tablolarını nasıl yaparız onu da göstermek için arkadaşlar. Şimdi şurayı normalde bakın şöyle işlemini alıyorum ben. A çarpı diyorum arkadaşlar. Bakın. Şurayı komple sildim. Tekrar C T R L D ile iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir çalıştırayım arkadaşlar. Aynı çıktıyı almamı bekliyorum ben. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Aynı çıktıyı aldım. Bakın bir ile hemen buradaki değeri çarptıktan sonra artırma işlemini gerçekleştiriyor. Şöyle bir geri alayım. Bakın. Şimdi burada biri yaptım değil mi? Mesela ikinci ikinin çarpım tablosunu yapacağım, yapmak istiyorum. Hemen burada A neydi arkadaşlar? Çarpım tablosunu yapacağım değerdi. Şimdi birlerin çarpım tablosunu yapacaktım. bir yaptım. Şimdi burada A'yı ikini yapmak istiyorum. iki olarak update ettim. B neydi arkadaşlar? Başlangıç noktasıydı. Şimdi B en son burada kaç oldu arkadaşlar? dokuzdu. Bir artırdım on oldu. O zaman B'nin de değerini update etmem lazım. B'ye de arkadaşlar bir olaraktan değerini update ediyorum. Şu an B'nin değeri bir, A'nın değeri iki. Bakın şunu direkt kopyalıyorum. Şuraya yapıştırdım. Şuraya bir tane boş sistem alt println yazıyorum ki bir satır aşağı kaysın. Hatta şöyle diyeyim ben. Arkadaşlar şunu şuradan kesiyorum. Yapıştırdım. Diyorum ki ikinin çarpım tablosu diyeyim. Ne görmüş arkadaşlar? Ters slash n. Onları da burada kullanalım. Mesela burada bir ters slash n kullanıyorum. Ee, yukarıdan satır gelecek. Hemen bir boşluk bırakıp aşağı inecek. Bunu yazdıracak. Sonra bir boşluk bırakacak. Aşağı bunları yazdırmaya başlayacak. Aynısını alıyorum arkadaşlar. Bir de şuraya yapıştırıyorum. Buna da birin çarpım tablosu diyorum. Şuraya boşluk bırakmaya gerek yok. Bakın bir çalıştırayım. Alt alta birin ve ikinin göreceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Aynen ikinin çarpım tablosu, birin çarpım tablosu. Burada değerleri update etmiştim. Tekrar kalemin üzerine anlatmak istiyorum. Bakın A değerim iki. Zaten bu ikinin çarpım tablosu olacağı için hep aşağı doğru iki olaraktan devam edecek. Geldi. B'nin değeri birdi arkadaşlar. Bakın geldi buraya iki çarpı B bir. İkisini çarptı. Değer iki. Bunu konsola yazdırdı arkadaşlar. Şurada gördüğümüz gibi. Daha sonra B'nin değerini bir artırdı. Bakın B'nin yanına bir artırdı. bir de arkadaşlar B'nin değerini iki yaptı. Geldi bu satıra. Bakın B burada. B'yi iki yaptı. Konsola yazdırdı. Geldi arkadaşlar. A çarpı iki nedir arkadaşlar? dört. Geldi direkt konsola dördü yazdırdı. Sonra B'yi bir artırdı. Değerini kaç yaptı? üç. Geldi buraya. B'yi üç yaptı. Bakın konsolda üçü görüyorum ben. iki ile üç çarptı arkadaşlar. Sonuç altı. Konsola yazdırdı. B'nin değeri üçtü. B'nin değerini dört yaptı arkadaşlar. Bu şekilde en son iki çarpı dokuzu yazmış oldu arkadaşlar. Şimdi bunu burada tek tek yapıyoruz. İleride loop'ları göreceğiz. Yani döngüleri göreceğiz. Ee, orada bu örneği yine e, o for loop kullanaraktan e, yapacağımızı söyleyebilirim arkadaşlar. Hatta bir de üç, üçün çarpım tablosunu yaparaktan bu dersimizi bitirmiş olalım. Bakın üç diyorum buraya. Şuraya da üç dedim. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Şu run tuşu yukarıda. Oraya çıkmaya gerek yok. Onu da göstereyim. Şöyle sağ klik yapıp şuradan run diyebilirsiniz. C T R L Shift F onda bunun kısa yolu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar birin çarpım tablosu, ikinin çarpım tablosu, burada üçün çarpım tablosu arkadaşlar. Bakın aynı kodlar çalışıyor. Sadece ben e, başlangıç, yani çarpım tablosu kaç olacak onu belirliyorum. Bir de başlangıç noktasını belirliyorum bir olaraktan. Daha sonra kodlarım aynı şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar iki tane örneğim vardı. E, istifadeli olmuştur diye düşünüyorum. Herkese iyi çalışmalar diyorum arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.